Dostlar, Kara Ibrık'ta çay yapacağız. Çayımızın suyu kaynadı. Ateşimiz yanıyor. Şimdi çayımızı atacağız. Nasıl atacağız? Önce şöyle bir ortamı gösterelim. Şimdi şöyle bir ortamı gösterelim. Ateşimiz gayet güzel.
İndir.
Suyumuz gayet güzel kaynıyor. Oo! Çayımızı nasıl atacağız bakalım. Önce suyumuzu koyuyoruz. Yok bilemedim, edemedim.
Koymuyor.
Yok. Bu videoyu izleyen herkes çay nasıl yapılır?
Haydi.
Herkes öğrensin.
Haydi çaya.
Tamam tamam abicim.
Tamam.
Tamam.
Doldurduk suyumuzu. Şimdi ne yapıyoruz? Çayımızı atacağız. Kibar şekilde, güzel şekilde yeteri miktarda çayımızı atıyoruz. Oo. İki kaşık, üç kaşık, üç buçuk kaşık çayımızı attık.
Dört tamam.
Dört dediler.
Dört olsun.
Dördü attık.
Hadi.
Ve şimdi dinlenmeye koyacağız.
Koy.
Üzerine ilave yapıyoruz soğuk sudan. Hmm, enfes.
Çay tatlı olur. Herkesin eli değiyor.
Çay süper olacak. Herkesin eli değiyor.
Tadı olmaz abi çay.
Sonra ateşe koyacağız.
Olur olur.
Kaynatacağız ve beklemeye alacağız. Onu da şuraya koyduk. Bu şekilde dostlar çayımızı yapıyoruz. Manzaramız bu. Hadi bakalım, herkese iyi günler.